Meteoroloji verilerine göre Elazığ'da salı ve çarşamba günü kar yağışının etkili olması bekleniyor.
Elazığ'da etkili olan soğuk hava dalgası devam ederken Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü verileri yeni haftada Elazığ'da kar yağışının etkili olacağını gösteriyor. Pazar gününü parçalı bulutlu bir havayla geçiren Elazığ'da yeni haftanın ilk gününde en düşük sıcaklık eksi altı derece olarak ölçülecek. Verilere göre salı günü ise Elazığ'da kar yağışının etkili olabileceği tahmin ediliyor. Aynı gün hissedilen en düşük hava sıcaklığı eksi yedi derece dolaylarında olması beklenirken çarşamba günü de kar yağışının devam etmesi bekleniyor. Çarşamba günü ise en düşük sıcaklık sıfırın altında iki derece olacak. Perşembe günü ise hava sıcaklıkları düşecek. Kar yağışının beklenmediği günde en düşük sıcaklık eksi dokuz, en yüksek sıcaklık ise eksi dört derece olacak. Perşembe günü düşecek olan hava sıcaklıklarıyla birlikte buzlanma ve don ihtimalinin de olması bekleniyor.